Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yaptığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. İplerimize geçelim. Benim favori Ören Bayan'ın ipleri var elimde. Örmek isteyen arkadaşlara burada renk kodu da var. Çok güzel bir ip. Ben iplerimi kenara alıyorum. Bunları örmek için de benim üç buçuk numara şişlerim var. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Modelimize çift ilmek, yani şişlere ilmek atarak başlıyoruz, iki ilmeğe. Modelimiz lastik istemeyen bir model. Ama siz isterseniz modelimizi haraşo yapabilirsiniz. Modelimiz gerçekten hem çok güzel hem çok kolay bir model. Şimdi dilerseniz modelimizi yapmaya geçelim. Modelimizin tersi düzü yok. Yani iki yüzden de kullanabilir bir model. Burada bakın birinci sırada kenar ilmeğimi ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi bakın iki ilmeğimi ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ilmek ördüm. Sırasındaki modelimizin ilmek sayılarını vermeyi unuttum. Modelimizin ilmek sayıları üç ilmek ve katlarından artı iki ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak üç ilmek ve katları artı iki ilmekten yapıyoruz. Bir düz ördüm. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım. Bir düz ilmek ördüm. İki ilmeğimi ters olarak kestim. Bir ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım. Bir ilmeği düz olarak ördüm. Modelimiz bu sıranın tekrarından oluşmakta. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım. Bir düz ilmek ördüm. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım. Bir düz ilmek ördüm. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım. Bir düz ördüm.
İki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Bakın burada sıranın başında ilmekleri keserek başladık. Sıranın sonunda da ilmeğimizi arttırdık. Buraya dikkat edin, yoksa ilmekleriniz azalıp gider. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizi toplamda bir kere kurmuş olduk. Modelimiz kendini ilerledikçe gösteren bir model. Bir kere daha kuralım beraber. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın, kenar ilmeğinden sonra bir tane ördüğümüz ilmek, bir tane doladığımız ilmeğimiz var. Bu ilmeklerimizin ikisini bir ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Yine bakın, ördüğümüz ilmeğimiz, arttırdığımız ilmeğimiz arkada. Bu ilmeklerimizi gördüğümüzde ikisini bir ters olarak kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. Bakın yine ördüğümüz ilmeğimiz, arkasında da arttırdığımız ilmeğimiz. İkisini bir ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ilmek ördüm. Yine bakın, iki ilmeğimizi ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Yine bakın, ördüğümüz ilmeğimiz önde, arttırdığımız ilmeğimiz arkada. Bu iki ilmeği gördüğüm zaman ikisini bir ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Yine bakın, sırasındaki ilmeğimiz, ikisini bir ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. İki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Sıramızın başında hep iki tane ilmeğimizi ters olarak kesiyoruz. Sıramızın sonunda da art bir doluyoruz, bir düz örüp kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Modelimiz dediğim gibi yani kendini ördükçe gösteren bir model. İlerledikçe bir kere daha kuralım beraber anlaşılması adına. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Bakın burada Bu mantıkla giderseniz modelimiz anlaşılır. Arttırdığımız ilmek arkada, ördüğümüz ilmeğimiz önde. Bu ikisini bir ters olarak kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. İki ilmeği ters olarak kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Sırasındaki iki ilmeği ters olarak kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. İki ilmeği ters olarak kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. İki ilmeği ters olarak kesiyorum. Bir dola, bir düz ör. İki ilmeği ters olarak kes. Bir dola, bir düz ör. İki ilmeği ters olarak kes. Bir dola, bir düz ör. Kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamlıyorum. Modelimizi toplamda üç kere beraber kurduk. Yani dediğim gibi çok kolay model. Hep bu sıraların tekrarından oluşmakta. Modelimiz dediğim gibi ördükçe kendini gösteren bir model. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bakın bu da video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Bakın dediğim gibi lastik istemeyen bir model ve model kendini ilerledikçe gösteren bir model. Bakın burası ön yüzü, burası arka yüzü. Yani aslında modelimizin önü ve arkası yok. Gelelim bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel şallar yapabilirsiniz. Atkılarda kullanabilirsiniz, yeleklerde, çeyizlik yeleklerde. Yani böyle çok tok duran bir model. Daha kalın bir iplerle hırkalar yapabilirsiniz. Süveterlerde kullanabilirsiniz. Örmesi de aşırı keyifli bir model. Yani hiç kafa karıştıran bir model de değil. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.